Ne diyorsunuz, ne güzel vatandaşlara tıraş ediyorsunuz. Vatandaşlar şehire gitmeden burada ayağında, evinde tıraşını oluyor. Bir fiil, ücretsiz. Allah razı olsun bunu düzene kurup uygulayanlardan.
Merhaba dayı, nasılsın?
Merhaba, iyiyim ya.
Nasıl gidiyor?
İyi. Komple, komple.
Aynı böyle.
Çok ciddi anlamda bir yoğunluk var bayram öncesi. İnsanlar memnun kalıyor tabii ki. Bu memnuniyet fazla arttıkça daha çok talep geliyor. Kırsal kesimlerde daha çok memnun kalıyorlar. Çünkü insanlar gidemiyor bahçe işlerinden dolayı, tarlada çalıştıklarından dolayı fırsat bulup bir türlü şehre inemedikleri için bizlerden çok memnun kalıyorlar. Şu an kuaför ücretleri çok pahalı olduğu için tabii ki insanların zaten hem vaktinden zarar etmiyor hem de maddi olarak ciddi anlamda bir kazanç sağlıyorlar kendilerine.
Biz burada insanları memnuniyet içinde tıraş etmeye çalışıyoruz. İnsanları memnun kılmaya çalışıyoruz her şekliyle, hijyen şekliyle. Tıraş özenli bir tıraş yapıyoruz. Hijyen kurallarımızı herkese ayrı ayrı her tıraştan sonra insanların temizlik maddeleriyle makinelerimizi, taraklarımızı temizliyoruz. Öyle sırayla alıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar tek kullanımlık örtüler kullanıyoruz. Tek kullanımlık havlu kullanıyoruz.
İnsanların daha sağlıklı bir ortamda tıraş olmasını sağlıyoruz. Arkadaşı tıraş ettim. Dedi ki ben normalde berber değiştirmem ama sende tıraş olduktan sonra berber değiştirmenin zamanı geldiğini anladım. Elden geldikçe daha çok hızlı bir şekilde seri gitmeye çalışıyoruz. Ama tabii yoğunluk olduğu için, talep çok olduğu için sıra bayağı geç kalıyor.
Çok güzel. Zaten Vahap Başkanımızın bu şeyini her zaman takdir ediyordum. Hem de bayram öncesi gelmeleri gerçekten güzel oldu. Yaşlarımız için falan çok güzel oldu. Onların adına da Vahap Başkanıma teşekkür ediyorum. Buraya gelmesi gerçekten güzel oldu. Hem bayanlar için de hem erkekler için de gelmesi çok güzel bir şey oldu. Zaten bir gün öncesinden, iki gün öncesinden duyuruları yaptık. Herkes ona göre kendisini ayarladı. Geldiler, beklediler. Çok güzel, yani çok hoşumuza gitti. Çok güzel oldu. Çok memnunuz yani.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz bu yüzden. Köyümüzün kadınlarını da düşünüyor, bizleri düşünüyor. Bakımımızı bile düşünmüş. Teşekkür ediyoruz ona. Çok memnunuz. Bu davranışlar evet bizleri daha çok ona bağlıyor. Sürekli zaten bize hizmet ediyor. Her yerde öyle. O yüzden Mersin'de geçeceğiniz biliyordum ama bu kadar farklı geçmesi bizi daha çok mutlu etti.
Teşekkür ederim. İyi bir tıraş oldu. Öyle çok güzel. İnşallah her tarafa gidiyordur böyle.
Çok seviniyoruz. Çok çok teşekkür ederiz başkanımıza. Ben ev kadınıyım. Bizim için daha iyi oluyor bu hizmet. Bütün Mersinli halkımızın bayramı mübarek olsun.
Memnunum, neye diyeyim? Bütün Mersin'i, daha diğer bizi diyenlere hepsi kutlu olsun bayramı. İlkini başkanın kutlu olsun. Başkanı çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Hemen televizyona çıktı mı ay parlıyor.